Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün saat geç oldu bayağı. Şu an 9.30 falan. Hiç video çekememiştim bugün. Böyle biraz uykusuzdum. Sabah da uykusuz uykusuz bir yürüyüşe çıkayım dedim. O da beni iyice yordu. Zaten dünden kalan bir yol yorgunluğum da vardı. Akşam da tam böyle işleri hallettim falan filan dinleneyim derken iş yerinde işte ufak bir Slack konuşması falan trafiği oldu. Bir saattir falan da onunla ilgileniyorum. Şu an her şeyi hallettim ama işte dediğim gibi artık enerjim de bayağı bitti. Artık yavaş yavaş günü bitirmek istiyorum. Tabii ki video çekmeden de buraya kadar geldik. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Bitirmek istemedim açıkçası. <laughs> Yani şey yapmak istemedim. Pas geçmek istemedim bugün video çekmeden. Açı doğru mu bu arada bilmiyorum. Bu videoyu editlemeyeceğim bile muhtemelen. Olduğu gibi direkt upload edeceğim. O yüzden kusuruma bakmayın. Bugün biraz böyle beni affedin, bir şey çekemedim videosu gibi bir şey çekmiş <laughs> oluyorum. Paradoks bir video. Vallahi anlatacak bir şeyim yok şu anda. Yani bekleyen videolarım var aklımda ama şu kafayla değil, şu enerjiyle değil. Bugünlük böyle beni idare edin. Bu 10 günlük, 11 günlük herhalde videom kaldı bu videodan sonra. Çok bir şey kalmadı. Bitiyor 100 günlük vlog. Benim şu an çekmek istediğim videolar şunlar. Berlin'den dönüş hikayemi hala anlatmadım. Biraz olaylı bir dönüş hikayem var. Onu anlatmak istiyorum önümüzdeki günlerde. Ekipmanlarımı istediniz. Oda vlogu gibi, hani ekipman vlogu, o duruyor. Ona böyle bir hafta sonunu ayırmak istiyorum. Çünkü odayla ilgili anlatacak, gösterecek hem çok şey var hem de odayı biraz toplamam <laughs> lazım göstermek için. O meseleler var. Onun haricinde bisiklet ekipmanlarımı göstermek istiyorum. Bisikletle ilgili de bayağı ekipmanım var. Hani nasıl çıkıyorum falan bisiklet yolculuğuna. Bununla ilgili bir video yapma isteğim var açıkçası. Onun haricinde şu an bu kullanmış olduğum koltuğu, şu an ben ortalı mıyım ya? Neyse kusura bakmayın. <laughs> Şu an bu kullanmış olduğum koltuğu merak ediyorsunuz. Onun böyle bir aydır falan kullanıyorum sanırım. Bir ay kullanım sonrası herhangi bir belimde ağrı yaptı mı? Ses problemleri var mı? Herhangi bir işte ne bileyim problem var mı? Deri olması terletiyor mu? Yani suni deri olması kumaşa göre nasıl falan filan. Ya bununla ilgili bir detaylı bir şeyler çekmek istiyorum. Onlar duruyor. Böyle bir iki tane daha video var açıkçası. Bunları yavaş yavaş önümüzdeki günlerde dağıtmam gerekiyor sanırım.
Biraz hem günler yoğun geçiyor hem de ben hani bu uzun bir maratondu gerçekten, her gün video yayınlama olayı uzundu. O yüzden biraz yoruldum, yorgun da düştüm. Hepsini yapabilmeye gücüm yeter mi bilmiyorum, bu saydıklarımın hepsini bu 10 günde yetiştirmeye. Ha bir de şey var. Mesela 50 günlük challenge'ım vardı. 50 günde 10 kilo vereceğim. Ona devam ediyor muyum? Diyete devam ediyor muyum? Spor falan yaptığımı belki görüyorsunuzdur ara ara videolardan. Ne kadar işe yarıyor? Gerçekten kilo verdim mi, vermedim mi falan. Bunları daha konuşacağız. Videolar çok <laughs> olabildiğince yetiştirmeye çalışacağım. Bu 100 günlük video serisi bitince de artık biraz dinlenmek istiyorum. Ondan sonra da daha böyle seyrek ama tadında ve güzel videolar, kaliteli videolar çekmek istiyorum. Bakalım, kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar update'im. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.